Yusuf mu? Hiç bile, tipim değil bir kere. Şalgama benziyor tıpkı.
Ablasıyla içtiğiniz su ayrı gitmiyor ama.
Yusuf için mi sanki?
Ya ne için?
Sana ne ya? Allah Allah!
Teyzem değil misin? Namusum benden sorulur.
Hah, ne teyzesi? Dış kapının mandalı. Bir kere ben Sultan ablamın üvey annesinin ilk kocasından olmuşum.
Homo muyum ben kızım? İnadına soyunup dökünüyorsun gözümün önünde.
Aa! Gece yatarken soyunmayayım mı yani?
Bir daha çıplak yakalarsan ben bilirim yapacağımı.
Aman ne yaparsın?
O zaman görürsün.
Hii! Fideleri mahvedecek.
Allah'ını şaşırmış bu.
Hasibe'nin çilorozu.
Hışt!
Arif evde mi?
Yok.
Sıdıka ablan, Sultan ablan.
Yoklar herhalde.
Sen buraya gitmedin mi bugün?
Gitmedim.
Neden?
Sana ne?
Kabahat mi ettik sorduksa?
Aşı vardı bugün fabrikada.
İyi.
Bir diyeceğin mi vardı Arif enişteme?
Ben bulurum onu. Merhaba delikanlı.
Merhaba.
İş bulamadın değil mi? Ee, zor iş bulmak, zor.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun ha?
Şoför Hasan gitti ya, at bakalım.
Ne yani, ağzını payını vermedin mi?
Aa, ağzını bile açmadın.
İçerliyorum zaten, dalıma basma.
Hasibe'nin çilorozuna benzemiyor mu şoför Hasan? Suratı, duruşu, çalımı. Tıpkı, tıpkı Hasibe'nin çilorozu. Hasan da bu çiloroz gibi hiç kendi bahçesinde eşinmez. Gözü hep konu komşunun çöplüğünde. <laughs> Aman benim sarı oğlum. Nasıl da ötermiş. Recep, oğlum, deli Recep'im. Öyle mi sarı kuşum? Öyle mi parmak kadar horozu? Nasıl kurtulacağız bu mezberilikten Recep'im?